Size hepinize selam olsun arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gel benim biraz moralimi yerine getir be. O. Hamile mi? Bu kadar çabuk olamaz. Gerçekten mi? Gel bir de işe git. Oh be, karının karnını doyurduk mis gibi hayat. Sonunda abi. Dolaptaki her şeyi bitirmiş ama. Yeterli para yok ki. Dükkanda gidelim biraz. Yemek alacak paramız da mı yok? Biz anlam nasıl bir hayat bu? Nasıl bir karıyı nasıl bir hayatın içinde sürüklemişim ben ya? Demişim ki seni baba evinde demişim alacağım, prensesler gibi yaşatacağım demişim. Elini soğuk sudan sıcak suya sürmüyor. Karıyı ne yaptık biz, nereye gönderdik anlamadım ki. Biraz para bulalım hocam. Sonra kerhaneye gidelim. Ne alakaysa ne? Pavyona gidelim. Pavyona. Aynen. Gidelim biraz orada bir şeyler izleriz. Para getiriyor mu acaba? Çok merak ettim. Aha. Bana biraz para verir misin Lenci abi? Ben niye ödeyeyim oğlum?
Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alacağım.
Ben seni koruyayım. Bizim kaç paramız var? Adam açlıktan ölüyor. Yemek paramıza ihtiyacımız var arkadaşlar. Dükkanı açalım hemen hızlıca. Şimdi karayı da işe gönderdik ya, çok merak ediyorum yani. Bunun bize bir yararı olacak mı? Şu hafif böyle 400 doların üstüne bir çıkabilsek hocam. Açalım kapıyı. Eksi 34'tü. Tamam. Şimdi iki müşterileri toplarız orayı. Oh, içerisi osturuk gibi kokuyormuş. Şimdi bebek gibi oldu ama. Dükkan da açık, müşterileri. Gel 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 kasalara gel. Woohoo! Abla gelse ne yapıyorsun? Yak bla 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 yak bla bla. Abim hoş geldin. Abi sen ne istiyorsun? Ödeyemem ben, para yok ama. Sen bana öde. Hemen açıyorum abiciğim. Hemen açıyorum güzel abim. Ne oldu ne? Yüzün düştü hemen. Ne? Kafanı sokarsan göremezsin zaten bir şey. Biz psikopatlık yapmasınlar diye şöyle. Bir tane daha müşteri gelse fena. Aha. Ne oldu lan? Gel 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 gel. Kaliteden anlıyorsun. Oo. Hocam ben anlamadım. İkisi de dolu gözüküyor ama bir tanesi boş değil mi ya? Ben yanlış mı görüyorum? Allah Allah. Bu ne amına? Görünmez müşteri mi var burada? Allah Allah. Benim için kafi. Oğlum ben peki para vermezse bunu nasıl göreceğim? İnşallah verir hocam. Abi bak. Bak mis gibi oturduk burada birlikte, yapma. Yapma gözünü seveyim, yapma yapma. Yapma sen de bu sana da gözdağı olsun kardeş. Görünmez adam. Oğlum görünmez adam ya vermezse? Oğlum ben çok tedirginim şu anda. Bu ne saçma bir şey ya? Hayalet müşterim var ama. Çıkartmam ki dışarı. Allah çarpsın çıkartmam. Hesaplarım, kitaplarım. Vururum kafasını alırım. Bayılacağım şimdi. Hadi be. Kalk kalk. Kalkmıyor bu da. Paramı ver. Aha. Bir dakika. Oha, görünmez adamdan para aldım lan. Gidin yemek yiyeyim hemen hızlıca. 100 doları kim bulmuş da biz kaybettik. Neyse dur bakayım, 100 doları bulurum ben şimdi. Hoş hoş. Dükkanın bereketi kalmadı. Müşteri de gelmiyor. Buyurun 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 Aba aba ulan bak kafana sokayım. Geç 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 geç. Hoppa öpeyim, gel kafanı öpeyim. Sen de bir şey tamam. Hemen bunlar ne konuşuyor ya? Hadi bakalım. Karı nerede lan? Hadi ona bir yemek böyle şu küçük hamburger verelim, uyuyalım artık hocam. Uyanacağız şimdi.
Aa! Aa! Bebeğim olmuş lan. Aa! Ya yerim ya. Anne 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 annem. Yürüme. Bunun ismi ne olsun arkadaşlar? Koca Billurlu Erhan'ın oğlu, ne bunun ismi? Koca Billur ailesinden. Bunun ismi Zülfikar olsun ya da dur Zülfikar olsun, dur dur. Mücahit mi olsa? Dur dur dur. Muhittin, Muhittin. Gel oğlum Muhittin. Muhittin, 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 Muhittin. Annen nerede? Ben onu şey yapamadım. Yemeği yedi mi? Dün yemek almıştım. Dur yemek sana da bir tane alalım. Sen de bunu yersin. Tamam mı çocuğum benim? Hadi muah! Para kazansın baba. Seni niye biz evde bırakıyoruz? Oğlum bak vallahi sosyal sorumluluk projesi alacak elimizden. Annen yok, ben yokum. Tek başına çocuk ne yapacak burada? Annesi nerede bu çocuğun, yeter ya. Samimi söylüyorum. İşe git dedik de oğlum nasıl bir iş bu? Tövbe estağfurullah. Ya anlayamıyorum yani. Ben babası olarak şahsen bu duruma karşıyım. Sonuçta çocuk tek başına kaldı. Daha çocuk bebek yani. Annesini bulmam... Merhabalar. Abicim biraz yemek yiyelim, dükkana gidelim. Bizim bu anneyi bulmamız gerekiyor. Merhaba. Gel bu. Mis gibi diğer yani tertemiz dükkan gerçekten inanılmaz. Ya yeter ya. Bunları fırlatamıyoruz mu? Oğlum sen ne yapıyorsun? Kimle dertleşiyorsun orada? Birine bakıyorsun. Abi kafam mı ya amına? Yürü git dükkanından. Delileri toplamışlar buraya. Donald abi gel, yüzün niye eşit senin ya? Hocam müşteri de gelmiyor. Niye oldu? Dükkan kapalı mı ya? Aa dükkan mı kapalı? Dükkan açıktı ya bizim. Dükkan mı kapandı elektrik kesince bunlar? Buyur abi. Oh be sonunda. Tamam gel gel. Fuck you. Sabah sabah ya. Ya. İzle amına, ne yapayım artık. İzle. Göz yumacağız yani parasızdan. Abi işini bitiremedi herhalde. 3 saat daha mı devam? Tamam olur. Benim için sıkıntı yok. Oğlum görünmez müşteriler gelip cinsel cinsel şeyler. Bak sen bir de kavga mı ediyorsun ya? Hem para... Nerede sopam benim? Yani hem ahlaksızca şeyler izleyen görünmez adamlar var hocam. Ha sana 14 dolar götür. Ya hayalet gelip şey izliyor ya. Cinsel şey izliyor. Anime izliyor ya. Ya. Kafasına vurdum değil mi? Allah no. Oğlum kim ne oldu? Görünmez adamla kavga ediyorum şu anda. Sopam. Dövdüm ben. Allah Allah. Garip. Bir takım garip olaylar yaşandı az önce. Ya mouse. Al onu. Heh, güzel. Görünmez adam olayı nedir ya? Biraz sopam da kırıldı. Ben anlamadım ki. Bak işte kadın dedin ya, farkını koyuyor. Bak her ne kadar monitörün üstünden de tuşlara bassa kadın dedim mi ortaya farkını koyuyor yani. İzlemiyor ahlaksız şeyler. Ya hoş ya dilenci bir git. İstemiyorum sana para vermek ya. Bu dilenci dövme hakkı olsun abi. Ya dükkanın önünde abi sürekli bana taciz ediyor ya. Bak kadın sakın ha ablacığım, kadınlarla mücadele etmek isteyen paramı verin, tamam mı siz? Beyzbol sopam da yok. Bak dükkana geldi. Ne yapıyorsun? Ama ne? Ya zaten işler yolunda değil. Ya yeter ya.
Amanım. Kadından dayak yiyoruz, erkekten dayak yiyoruz. Habire dayak yiyorum ya. Ya dur ya. Ya para, bir dakika, paramı alayım, paramı alayım, vurma vurma. Paramı ver. Dur, beyzbol sopasına beklesenize siz. Ama koyacağım sizin. Koş koş, kaç kaç kaç. Polis yok mu? Memur bey. Memur bey, bu ikisi beni dövüyor memur bey. Memur senin ben. Ya sen ne? Aa! Aa, vurma. Gelin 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 gelin. Ya memur bey, bu nasıl bir memlekettir ya? Nerede o? Şöyle sen de budal herif seni. Hayır yapma yapma. Ablanın eteğin altını gördük son saniyede. <laughs> Olacak iş değil. Neyse tamam, güzel oldu güzel oldu. Kestirmeden geri geldik. Abi yapma bak, daha yeni mevzudan çıktım zaten ya. Yeter ya yeter. Tek de yemiyorlar hiçbir zaman ya. Aha tek yedi valla. 2 dolar için dur bekle bekle, hemen açtım hemen açtım hemen açtım hemen açtım. Müşterilere para da kazanın, ben anlamadım ki. 80 dolarım var yani. Günlük ciro çok az yani. Ya abla sen ne izliyorsun? Neyse artık görmezden gelelim. Vallahi yeni çocuğum doğdu, gidip ona bakmam lazım. Annesi kaç gündür eve gelmiyor ablacığım. İzle sonra izle ya. Ya izleteyim mi? Çok da ciddi izliyor ya. Kadın erkek ayrımı yapamam bu konuda. Aha ne oldu lan? Ne oluyor oğlum ona? Bekle abla dur. Dur hoş geldiniz beyefendi. Bu kadın yanlış şeyler izlediği için vurmak... Oğlum ne oldu? Kadından dayak yemeyelim ya. Para verdi mi? Ben anlamıyorum ki, paramı da alamıyorum. Eskiden böyle değildi ya. Ya usulsüzlük yaptırtmamaya çalışıyorum internet kafede ama gerçekten inanılmaz şeyler dönüyor ya. Hayat bana vay kiki vay vay ay kiki vay kiki vay kiki vay vay. Hayat bana koltuk altlarını aç. Aynen. Koltuk altlarını aç abim. Aynen spreyle. Hayat bana vay kiki vay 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 kiki vay kiki vay kiki vay vay. Hayat bana vay kiki. O ne biçim tip lan öyle. Oo hoş geldin ablacığım. Abla Titan'dan. Dur bakayım şu yorumları okuyalım biraz. Lan o daha yeni ne yapıyorsun ya? Ya yeter, kadın dövmek istemiyorum ama sen de gram gram kırınıyorsun yani. Gel kenara gel, böyle sonra demesinler karı kız dövüyor diye. Gel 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 buraya gel. Gel geç buraya. Geç arkaya geç. Avel seni. Ondan parayı yapma onu işte. Ya işte dur bir dakika, bunu dövmek zorundayız arkadaşlar. Çünkü şey çok iyi Sakın. Ha tam normal insanmış. Biliyorum biliyorum, dur dur. Çok iyi. Çünkü 90 dolar kaçamaz. Gecelere kadar iş yapıyorum karımı daha mutlu edebileyim diye ama karı yok ortalıkta ya. Tamam bak para kazandık bugün. 147 dolar kazanmış. Allah bereket versin abim. Sen de s**tere git amına koyayım ya. Ne izliyorsun? Gelmişsin gecenin köründe. Manyak mısın? Divane misin be? Gel. Yeter lan. Allah sopa kafasına kırıldı da bunun. Uf bu var azman var ne döver beni ha. Bu tipe baksana. Rus gibi lavuk. Kaça kaça dövüşüyorum ya. Tamam. Dükkanı kapatıyoruz arkadaşlar. Hadi abim görüşürüz. Sen bir tane dur dur tamam. Gerek yok gerek yok. Tamam şakasını yaptım. Vallahi gerek yok. Gel. Hadi kapattık üstüne dükkanı, adamın içeride sabah döverim ben onu. Güzel karım ve güzel oğlumun yanına gidiyorum. Aa, en büyük huzur ya. En paramızı kazandıktan sonra ailemizin yanına en büyük huzurdur hayattaki bak. Zor gündü. 5-6 kişi dövdüm, bayıldım. Baygınlık geçirdim açlıktan. Ya ama hani sonuçta bebek var. Bizim bebeğimiz var.
Oy annesi gel öpeyim seni. Oo, benden fazla kazanıyor ya. Top jump ne demek? Oğlum karıyı yine gönderdik işe. Oğlum gel öpeyim, babasının kuzusu. Babam biraz uyusun. Her şey size bakmak için. Ben ne iş yapıyorsun sen anneni hala çözemedim. Geceleri gidiyor geliyor. Bir geliyor gözüküyor gidiyor. Ben anlamadım yani. Ben onu anlamadım. Birazcık şehri dolaşalım ya. O çok iş odaklı olduk. Birazcık şehri dolaşma ihtiyacımız var. Kafada atalım biraz. Karıdan da aldık parayı. Karnımız aç mı? Biz sabah kahvaltısısın. Bugün bir tatil verelim kendimize. Genelde birazcık erkeklik yapalım he. Bu adam benim babam. Nerede club? Abi selamünaleyküm. 100 dolar giriş ücreti mi? Bu ne lan böyle? Nasıl sıçıyoruz buraya, ne oluyor? Oğlum nasıl bir yer burası? Slot makineleri var. Kaç paramız var bizim? Alkol var mı alkol? Biraz kana işlesin. 100 dolarımız yok ki bizim bunu ödeyecek. Oğlum. Lan bu benim karım değil mi? Karım pavyondan sürprizci. Lan bu benim karım. Orospu lan lan lan. Bırak lan. Oğlum bu benim karım değil mi? Karı. Eve para getirmek için. Bu benim karım değil mi? Allah kahretsin böyle ya işi aile yeter. Oğlum bu benim karım değil mi? Yanlış mı? Abi bu ne? İnsan... Durdurun! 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 Karım! Allah, ne oluyor oğlum? Bir dakika. Ne yaptım az önce ben? Nereye gidiyoruz biz? Bir dakika. Karım o... Ne oldu? Oğlum az önce... Bir dakika, ne oluyor ya? Ne yaptım ben az önce? Ya biz nasıl bir aileyiz? Bu nasıl bir aile? Bu nasıl bir iğrençliktir? 6 aylık bebek evde tek başına top oynuyor. Karnın yemek tost mos yiyor, tek başına takılıyor. Karım insanlara gösteri şov yapıyor pavyonda. Hiçbir müdahale edemiyorum. Söz hakkım yok. Önümde şu anda bir stripçi bana dans ediyor. Bu nasıl bir genişlik? Bu nasıl bir aile? Bu aileden olmaz. Bu aileden olmaz. İşler yolunda değil bak. Gerçekten inanamıyorum yani. Yaklaştırabiliyoruz bunu. Oo, dokunuyoruz mu? Ne oluyor? Oy ya. Ya enteresan bir takım olaylar tabi. Ama bu burada kalmaz. Bu ne? Ya neden? Neden? Ayakları da çıplak.
Herkes inanılmaz. Ne istiyorum ben? Oha 300 dans 300 dolar diyor abla. Gider misin? Allah kahretsin. Bakmayın lan! Bakmayın! Karım. Ben sana ne yaptım ya? Yemek istedin, yemek mi vermedim? Çocuk orada aç bekliyor. Ne olur eve dön. Ne olur geri dön. Tülay! Tülay ne olur eve geri dön. Ne olur. Allah kahretsin parayı. Ya bir git ablacığım, hala özel dans yanlışlıkla. Am parayı bulacağım, seni kurtaracağım buralardan. Ne olur eve gel bak, çoluk çocuk. Param yok ama hiçbir şey yapacak para yok. Abi de bayılmış burada ya. Evet artık hiçbir şey gibi değil. Ben şimdi çocuğa nasıl hesap vereceğim? Ne oluyor? Ne yaptım ben memur bey? Ya karım pavyonun üstüne ceza yiyorum. Evde çocuğum tek başına bekliyor. Cebimde para yokken gitmişim. Bir de sürpriz dans ettirtmişim kendime, yeter. Yok mu kafama sıkayım, bu nedir ya? Çocuğa nasıl hesap vereceğiz ya? Ben gideyim ya. Bugün iş yok. Bugün sadece hüzün. Ben çocuğa ne diyeceğim şimdi? Çocuğun yüzüne nasıl bakacağım? Küçük oğlum, annem bize bakabilmek için benim maaşım yetmiyor. Pavyonda dans ediyor başka erkeklerin masasında. Tamam mı? Sen canını sıkma. Tamam mı oğlum benim? Annenin konsomatris olması hiç ailemiz için sorun değil, tamam mı? Her şey seni bize bakmak için. Üzülme oğlum. Dolaba yemek parası. Ben uyuyacağım. Bugün uyuyacağım ben. 4 saat daha da beklemem. Uyuyamıyorum bile. Canım sıkkın. Ben gidiyorum oğlum. Dükkanı açacağım. Canını sakın sıkma oğlum, tamam mı? Bugün sadece acı. Ay buna kadar hiçbir şey yapmadım ben. Böyle ailem olur birader. Yemek demeyeceğim, baygınlık geçireyim. Dükkanı açıyorum arkadaşlar. Aman her yerde Araplar, her yerde. Abim sen de ne izliyorsun? Uzatıyor bir de ha, süreyi de uzatıyor. Sapık. Abi bak. Amına yapma onu işte, onu yapma. Oo, kavga mı edeceğiz bize ya? Bir de döv bari ya. Bizim adam dövmüyor. Gel gel gel. Dur dur. Ben bunu tek tek alırım da şu kaçılması lazım şu oğlanın. Of bunu oğlum Fatih Yürek'ten dayak yiyormuş gibi hissettim. Mükremin gibi bir şey bizi dövüyor ama. Oğlum bu ne kadar... Dur bir dakika, vur kaç, vur kaç. Döveceğiz bunu yavaş yavaş. Yavaş yavaş döveceğiz, dur. Hadi. O orospu nasıl dövüşüyor? Karateci misin be amına kodumun? Tövbe estağfurullah. Dövdü bizi ya. Hem dükkanı polis ne yapıyor oğlum? Vallahi çıldıracağım. Sen memur bey, sizin ben yapacağınız işin ta anasını avradını bilmem ne yapayım. Para da alamadım. Kafan öyle bıngıl bıngıl böyle öldüğünde kalırsın boş yere. Oğlum. Bu ne oğlum böyle? Ağzına sigarayla girmeyin şu dükkana. Ödeme aha. Gök oğlum nereden ödeme aldık lan biz? Beyzbol sopasına ihtiyacım var acil. Oha 4 abi oyunlardan fazlasını anlamıyorum. Benim için iyi. Güzel, sürekli gitmeye karar verdim. İşte süper, süpersiniz, süpersiniz. Cansınız, canansınız. İnternet kafe değil, boktan bir kafa oyun. Siktir git, gelme bir daha dükkanıma. Ya abi gece gece gelmişsin sen de manyak mısın ya? Bak bu adam burada insan gibi şey yapıyor, sana bak. Ah be abi. Ağzına sigara. Ama paramı veriyorsan şerefli adamsındır benim için.
Sen paranı vermiyorsan yumruğu yersin suratına. Tarkan kılıklı yavşak seni. Dur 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 bir dakika dur. Bence yeneriz biz bunu ya. Tekerlekte bu. Bu da bizi dövme. Oğlum karnım aç zaten, dur abi bekle. Oğlum sıkıştırdı. Yapma bak, kasa monitör falan var. Ya yapma sıkış. Ya birini de dövelim artık biz. Ne ezik adamız ya. Karı bizi neden terk etti belli. Aha nerede o? Oğlum ya ben döveyim. Memur yok mu burada be? Adam benim param vermiyor, üstüne beni dövüyor ya. Bu nasıl bir memleket ya? Brezilya'nın en ıs... Oğlum bu ne? Dur. Oh be, 10 dolar için verdiğimiz <laughs> mücadeleye bak. Ben anlamadım. Karı geliyor mu geceleri eve? Ben uyuyayım artık yeter. Çok canım sıkıldı ya bu olaylara. İyi bari lan. Hoş geldin aşkım. Dokundular mı sana? Oğlum o da mı? Karım mıydı benim? Çocuk yapayım bir tane daha. Hava çocuğunuz. Oğlum niye olamıyor ki ya? Boğaz bugün az kazanmış. Neyse çalışmaya devam etsin. Karıyı gönderelim işe. Çoluğa çocuğa biz bakarız. Sıkıntı yok. Oğlum ne? Çocuk yemek yemiyor mu? Hep topla oynuyor. Annesi tam neyse dolap var. Şöyle yapalım hocam, biz uyuyalım. Aa, mis gibi. Ah. Annesi yine yok. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Eğer bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.